Bir küresel savaşa dönüşme ihtimali riskini var.
Arkadaşlar bugün sizlerle video çekeceğiz.
E, İnşallah o noktaya gelmez.
Lina gel. Um, saklambaç videosu bunun adı da.
E, bu bugün bu bahsettiğim olaylar bir gelişme kaydeder.
Benim yanıma gelsene. Niye önüme geçiyorsun?
Aksi takdirde biz yarın öbür gün
Yanıma gel.
Arkadaş.
sanıyorum başka şeyleri konuşuyoruz.
Arkadaşlar bu benim kuzenim. Benim adım ne?
Çok teşekkür ediyorum. Terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ
Söyle.
Arkadaş.
bizimle birlikteydi ve dış politika analisti Yeliz Albayrak bizimle birlikteydi.
Hayır arkadaş değil, Türkalp ya.
Yeliz Hanım'a da çok çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaş değil. Ben senin abinim, kuzenimsin sen benim.
Efendim, gün boyu gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz elbette.
Neymiş?
Savaşın on
Kuzen.
Şimdi.
birinci gününde tansiyon bir hayli yüksek.
Evet, kuzenim.
C N N Türk farkıyla gelen son dakika gelişmeleri izlemeye devam edeceksiniz.
Arkadaşlar o zaman kim sayacak? Sen mi sayacaksın?
Benden sonra Burçak Bozkurt
Evet.
O zaman say şuraya.
sizlerle beraber olacak. Saatler on sekizi gösterdiğinde ana haberde görüşmek üzere.
Ben de kamerayı döndüreyim şöyle sana doğru.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Bir, iki, üç.
Hayır şuraya sayacağım yine şuraya.
Bakalım. Bir, iki, üç, dört, bir, iki.
Dur arkadaşlar.
Nerede?
<laughs> Bilemezsin. Evet.
Sıfır, sıfır.
Sobeledim ben.
Ben haberledim. Bir, iki, üç. Saklanmayı hadi.
Remley farkıyla hep istediğin.
Saklan. Hadi saklan.
Tamam.
Hadi.
Hı.
Tamam.
Ah. Lina bir tane bir şey getir.
Piyasalar gidiyor ekrana. Dolar kırk dokuz virgül yetmiş iki, Euro kırk beş virgül altmış sekiz, gösterge faiz kırk üç virgül yetmiş.
Yastığı getirsene. Heh. Tam şöyle yastığa koyacağım. Dümdüz koy.
Borsa İstanbul Yüz Endeksi dokuz bin yüz elli beş, otuz endeksi on bin yüz doksan, banka endeksi on üç bin yüz yetmiş beş.
Heh. Böyle şuraya say yastığı.
Bir, iki, üç, saklanmayı be.
En çok işlem görenlerde ise ilk sırada
E, bekle. Sana doğru çevir. Tekrardan say.
Bir, iki, üç, saklanmayı be.
Çapraz kurlara bakalım.
Bak hadi bunları sayacağım.
Euro dolar paritesi bir virgül on dört.
Remley farkıyla hep istediğin hayata. Remley.
Ekmek.
Evet.
Söyle söyle.
Hadi say.
Say say.
Tamam, bu sefer ben sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Az saydım şimdi. Yanına gidiyorum.
Zaman. Şu an dursa nerede olmak isterdin? Güneşin seni uyandırdığı sessiz ve yemyeşil bir sabah. Herkesin sahip olmak isteyeceği sadece sana ait bir kol. Ve her şeyin mükemmel olduğu bambaşka bir an.
Evet.
Shelton'la bu kez mümkün.
Say.
Hadi yastığı.
Yastıkları dövelim. Ah!
Anne seveyim mi?
Şunu döv. Şunları döv. Hop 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 hop. Hop hop. Şimdi arkadaşlar güçlendim.
Evet.
Bakın. O zaman o zaman
Vurma tamam mı?
hadi yastıkları dövelim. O zaman bol topu gibi yaparım.
Evet, kapı gibi.
Hadi gel.
Abla. Abla. Anne seveyim mi?
Hayır, oraya yapma, buraya yap, buraya yap, buraya. Bak kamera kaydı. Hadi. Hayır, oraya atma, yastığa. Ay!
Ben yapayım mı? Anne size yapayım. Anne de yapayım mı? Anne de yapayım mı?
Tamam yap. Bana vur.
Ne?
Bana yap. Lina kaçma, şaka yaptım Lina. Hadi al. At. Oh, at.
Onu da tamam mı?
Tamam, gel gel gel. Bay bay arkadaşlar. Kapatıyorum.